Evet. TARİHİ BURSA CANTIKÇISINI görüyorsunuz. Burada TARİHİ BURSA CANTIKÇISI, TARİHİ BURSA CANTIKÇISI pide salonunu görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz. Evet. Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda Bursa'dayız. Bursa'da görüyorsunuz sevgili ustam, buranın ismi neydi?
TARİHİ BURSA CANTIKÇISI.
Evet. Sevgili dostlarım, Bursa cangırtısı neymiş? Cantıkçısı. <laughs> Valla ben daha yeni duyuyorum. Bursa'ya özel bir şeymiş. Siz biliyor musunuz hanımefendi?
Evet biliyorum. Sürekli de müşterisiyim daimi.
Evet, isminizi alalım.
Ayşe.
Ayşe Hanım merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum siz.
İyisiniz? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Nasıl, burasını beğeniyor musunuz? Lezzeti nasıldır?
Valla lezzeti gayet güzel, temiz, müşteri memnuniyeti üst düzeyde, gayet güzel yani müşterilere hitap şekilleri.
Değil mi?
Öncelikle aradığımız zaten o değil mi?
Zaten cana yakın, çok böyle güler yüzlü, güleç,
Sağ olun.
Evet, evet,
Teşekkür ederim.
gerçekten kalbi, ruhu güzel bir insan. Ben görür görmez onu da zaten hemen onu yansıdı bizde.
evet. Hı hı.
Ayşe Hanım değil mi?
Evet.
Ayşe Hanım, burada en beğendiğiniz ürün hangisi?
Valla hepsi güzel ya da ben çok seviyorum de kıymalı cantık diyeyim.
<laughs> Anladım, anladım.
<laughs> Yani ben seviyorum diye.
Evet. Ben cangırtı dedim ama
Cangırtı dediniz, kıymalı cantık. Bursa'nın meşhur cantığı.
değil mi
Cantık, cantık,
Cantık.
cantık. Ben
cantık,
Cantık.
öğreneceğim canım.
cantık.
Öğrenmek için yapıyoruz ya zaten.
Öğreneceksiniz. Aynen öyle.
Evet sevgili seyirciler, Bursa'da gerçekten Bursa cantıkçısı. Cantıkçısı aslında neymiş biliyor musunuz? Bana ustam az önce söyledi. Yani pidenin biraz daha küçüğü. Değil mi?
Küçültülmüş hali. Aynen öyle.
Küçültülmüş hali.
Ama öncelikle lezzetli. Gerçekten çok lezzetli.
Değil mi Ayşe Hanım?
Kesinlikle ben burası diyorum yine de. Herkese de tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Her zaman nereye bekliyoruz?
Nereye bekliyoruz?
Bursa Tarihi Cantıkçısı'na bekliyoruz.
TARİHİ BURSA Cantık Salonu'na. Aynen öyle.
Ayşe Hanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyoruz sizlere.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Evet ustam, sevgili dostum, sizleri tanıyalım.
Buyurun. Muharrem. Muharrem yaklaşık bu işi 30 senedir yapıyoruz hocam.
Evet.
Bursa'da yapıyoruz.
Evet.
Yani bu işe başlarken kebap bir de pide ile başladık.
Evet.
Şu anın tamamen işte Bursa'ya özgü olan canta döndük. Yani biz bunu son işte 10 senedir. Yani biz bu işin en iyisini yapmaya çalışıyoruz Bursa'da.
En güzelini, en mükemmelini, en leziz bir şekilde, değil mi?
En güzelini tabii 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 en güzelini yapmaya tabii tabii tabii. Yani tabii tabii ki hijyenik, kalite, yani hepsi bir arada, uygun fiyat, fiyatımız uygun.
Hijyenik bir şekilde.
Yani herkes gelebilmeli yani bu fiyata herkes tabii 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 ki tabii ki aynen öyle.
Herkes gelebilmeli, yiyebilmeli, aynı zamanda tadabilmeli. Değil mi güzel insan?
Tabii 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 ki Yani amacımız o. Yani yiyen parasını verdiği zaman
Güzel.
içinde şey kalmaması gerekiyor.
Ukde kalmaz.
Aynen aynen kalmaması gerekiyor.
Değil mi? Ulan çok cebimden çok para çıktı ya dememesi lazım değil mi?
Aynen aynen <laughs> aynen dememesi lazım. Aynen.
Böyle büyük bir keyif yapması lazım.
Aynen öyle.
Ulan et çıktı parayla karnımı bir güzel doyurdum demesi lazım değil mi?
Aynen. Aynen aynen öyle demesi lazım. Tabii ki tabii ki tabii ki.
Aynen öyle. Gerçekten sevgili seyircilerim, ben bile tam hakikaten az önce yedim. Yani dilim damağımda kaldı gerçekten. Ben dedim ya böyle güzel bir cantıkçıyım. Yani güzel, <laughs> yani pide belki biraz büyük gelebilir ama bu gerçekten insanı doyuruyor.
Evet. Ya atıştırmalık yani bir tane tabii yani şimdi burası çarşı bölgesi yani çarşıya gelenler alışveriş yapıyor.
Gerçekten fiyat da uygun. Atıştırmalık.
Örneğin mesela simit gibi düşünün. Bir tane cantık yiyor. İşte sigara altı, işte günümü geçiştireyim. O şekilde yani bizim amacımız da o yani.
Süper.
<laughs> O şekilde yani.
Aynen öyle. Gerçekten öyle.
Aynen öyle. Yani cüzi bir parayla yani şu an fiyatımız yani 5 lira. Ama bu kalitede 5 lira. Yani normalde evet.
Evet, Ayşe Hanım dayanamadı, bir daha geldi.
Evet.
<laughs> Aynı zamanda.
Ha, şimdi de yemeğe geldim.
Aynen, aynen.
Siparişlerimi bekliyorum. Evet, aynen.
Evet Ayşe Hanım, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun sizlerden.
Sağ olun.
Eyvallah. Gerçekten.
Ya, önemli olan böyle olumlu tepki alabilmek. Yani bu önemli.
Değil mi?
Yani insanın insana hizmeti yani bu çok önemli aynen.
Bir de bir aile gibi burası değil mi? Böyle insanlar böyle çat kapı geliyor gidiyor, alışverişini yapıyor, karnını doyuruyor.
Tabii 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 tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle çok
Aynen öyle.
Değil mi?
sıkılmadan, çok rahat.
Aynen öyle.
Ortam çok güzel, çok rahat.
Değil mi?
Evet.
Kendi
Ailece gelip yiyebilecek gayet güzel, nezih bir yer her şeyden evvel.
çok güzel. Ayşe Hanım çok tebrik ediyorum. Gerçekten siz de böyle gönül insanısınız, böyle cana yakın, çok centilmen.
Evet, teşekkürler. Ben de esnafım herhalde, biraz da onun etkisi oldu değil mi?
Öyle <laughs> aynen öyle. Ne iş yapıyorsunuz?
<laughs> Ben mağaza sorumlusuyum Kapalı Çarşı'da.
Mağaza sorumlusu. Ne kadar güzel.
Hı hı.
Tebrik ediyorum.
17 senedir. Teşekkür ediyorum.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin hepimizin inşallah.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum sizlere.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmasın Ayşe Hanım, gerçekten yürek bir insan. Hakikaten belli zaten. Esnaf olduğu da belli.
Evet, evet.
Kişiliği, karakteri gerçekten oturmuş.
Evet.
Böyle bize de en güzel bir şekilde röportajlarımızı verdi. Sağ olsun, var olsun.
Aynen, aynen.
Evet, gerçekten burası hakikaten aşağıdan nereden geldiğimiz zaman gelsinler buraya.
Burası Fomara Meydan, eski müftülük. Şu an gerçekten hani şu müftülük binası yeniden yapılıyor ama yani müftülük binasının hemen dibi.
Evet. Dibi.
Dibi hemen dibi. Hani Fomara semt olarak Reyhan Mahallesi olarak geçiyor. Reyhan Mahallesi.
Hem telefonu da verelim, adresini de verelim.
Tabii. Reyhan Mahallesi 8. Park Sokak No 6.
No 6'da.
Edemen et var yanımızda. Onun bitişi. Edemen eti bitişi yani. <laughs> Olsun, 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 olsun bir şey olmaz yani.
<laughs> Bak, bir reklam daha yapmış olduk. Olsun. Aynen, bir şey olmaz.
Olsun bir şey olmaz yani.
Hemen işte Kapalı Çarşı'ya doğru yolun hemen burası aynı zamanda yukarıya doğru çıkarken
Çarşıya çıkıyor, kuyumculara çıkıyor. Bu yol tabii tabii soldan gittiğinizde kuyumculara çıkıyorsunuz.
sol tarafta. Aynen.
Yani üst tarafa tam çarşının göbeğine, Bursa Ulu Cami çarşının göbeğine çıkıyorsunuz. Yani o şekilde hem dışarıdan gelen misafirlerimiz işte aynı zamanda maneviyat olarak Ulu Cami'yi gezip işte etrafı gezip alışverişini yapıp tabii bu semte gezebiliyorlar.
Aynen. Aynen. Ondan sonra bir güzel
İşte dilen Bursa kebabı, İskender kebabı da yiyebiliyor. Cantı yani buraya has olan cantı da yiyebiliyor.
O şekilde yani.
Evet.
<laughs>
Görüyorsunuz sevgili seyircilerim. Yani adam kendi şeyinden vazgeçti. <laughs> Kebabını, etini vesairesini de.
Ya önemli olan gönüllerin bir olması yani.
Yani aynen öyle.
Aynen aynen aynen.
Fatih Sultan Mehmet Han
Evet, evet.
Bizans'ı yani İstanbul'u Konstantiniye'yi alacağı zaman önce esnafları gezmiş sevgili dostumuz.
Evet. Aynen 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 aynen.
Ve esnaflar birbirlerine alışveriş, yani bir tane dükkan alışveriş yapıyor.
Evet.
Daha sonra da ben diyor alışverişimi yaptım diyor. <laughs> Ve diğer komşusuna gönderiyor.
Evet.
Gerçekten siz de aynı şekilde hem kendinizi hem de komşunuzu düşünen bir esnafsınız.
Aynen aynen, kesinlikle öyle olması gerekiyor.
Sizi kutluyorum. Evet.
Yani şimdi böyle yani milletçe, ülkece yani bir olabiliriz, beraber olabiliriz. Yani bu şekilde kalkınabiliriz yani. Herkes birbirini tutarsa, herkes yani
Doğru söylüyorsun. Buranın telefon numarasını verebilir misiniz? Sipariş hattı.
tabii ki yani biz genelde paket servisi göndermiyoruz ama yani bunun sıcak sıcak alıp yenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani biz burada tavsiye ediyoruz.
Gelmesi daha güzel.
Yani yemeği burada tavsiye ediyoruz. Ha pakete girerse biraz işte lezzette bir değişim olmuyor da işte biraz da yumuşuyor.
Eyvallah. Soğuyabilir.
Yani gevrekliğe gidiyor, şey gidiyor. O şekilde yani onun için bize paket servisi yapmıyoruz.
Müşterilerimiz gelsin.
Tabii tabii gelsin.
<laughs> Müşterimiz gelsin.
Yani yine de numarayı vereyim hani bu cemiyet siparişlerimiz için 535 869 25 76.
Tabii. Telefonu bir daha verin.
535 869 25 76.
Çok teşekkür ederim.
Dükkan numaramız. Rica ederim. Ne demek? Rica ederim.
İsim bir daha alayım ben.
Muharrem, Muharrem.
Soy ismi de vardı o.
Figan.
<laughs>
<laughs> Muharrem Figan. Figan.
Figan.
Evet.
Evet. Muharrem Figan Bey'e ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Rica ederim. Rica ederim. Ne demek?
Şimdi ne yapıyoruz? Ustalarımızı da çekiyoruz aynı zamanda.
Tabii ki. Buyurun. Buyurun.
Evet, çekelim hep beraber.
Sağ olun.
Evet ustalarım, hazır mısınız? Çekime. Hazırsınız. <laughs> Hadi bakalım. Geliyorum ben.
Tamam.
Evet sevgili seyircilerimiz, tarihi Bursa Cantıkçısını, pide salonunu sizlere tanıtıyoruz. Öncelikle burada ustamızı tanıyalım. Sevgili dostumuz merhaba.
Merhaba ustacığım.
Sizleri tanıyalım.
<clears throat> İbrahim Figan.
Figan.
Hı hı. Evet, abisiyim.
Kardeşsiniz değil mi? Aynen abisiniz. Çok kolay gelsin sizlere.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten burada pidenin en lezzetlisini, en şahanesini, en mükemmelini, gerçekten damak tadını en güzel bir şekilde burada çıkartıyorsunuz sevgili ustam. Sizlere gerçekten çok tebrik ediyorum.
Eksik olmayın efendim. Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Afiyet şekerler olsun.
Gerçekten. Kolay gelsin sizlere.
Hürmetler, saygılar.
Evet, burada yine elemanları var. Onları tanıyalım.
Kamran.
Kim?
Kamran. Kamran.
Kamran Bey.
Muzaffer.
Muzaffer. Kamran Muzaffer.
5 senedir beraber çalışıyoruz. Memnunum.
Çok memnunsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sevgili dostlarımız, yani bu cantık dediğimiz işte ürün bu ürün işte. Gerçekten bir tanesi bile insanın karnını doyurmaya yetiyor. Bir de yanında böyle ayranı koyduğun zaman öf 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 öf. Görüyorsunuz gerçekten. Çok böyle hakikaten bol bol.
Odun ateşine efendim, odun ateşine.
Değil mi? Yine orman ateşiyle.
Evet.
Evet. Şu an görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz. Böyle çok güzel Lezzetli bir şekilde bunları ustamız aynı zamanda pişiriyor. Burada bir ustamız daha vardı. Evet sevgili dostumuz, sizleri tanıyalım.
Ben Sait. Sait Figan.
Sen de kardeşsin.
Abimiz.
Abiniz. Oo, adam.
Abi kardeşiz.
Abi kardeşsiniz. Burada gerçekten buraya en güzel bir şekilde işletiyorsunuz. Sizleri tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ ol.
Size başarılar diliyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ticari hayatınızda ve bu güzel pideleri ortaya koyduğunuz için sizleri kutluyoruz gerçekten.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Evet sevgili dostlarımız, yine burada gerçekten böyle sandalyelerimiz var aynı zamanda. İnsanların gelip burada oturabilecekleri böyle güzel bir alanımız var sevgili seyircilerimiz. Görüyorsunuz gencimiz gelmiş burada afiyetle pidesini yiyor. Evet sevgili dostlarımız, burada bir alanımız daha var aynı zamanda. Görüyorsunuz. TARİHİ BURSA CANTIKÇISI gerçekten geniş burada salonları var. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Yaklaşık en az bir 35-40 tane kişiyi sığacak bir şekilde. Gayet burada en güzel bir şekilde böyle bu pastırmalı, kaşarlı mantar, pastırmalı kaşarlı pide, cantık, yumurtalı kaşarlı pide, kaşarlı kuşbaşlı başılı pide, kıymalı pide, kaşarlı pide, kuşbaşılı pide, yuvarlak kıymalı cantık, kayık kıymalı cantık, kavurmalı kaşarlı pide ve de spesyal pide diye gördüğünüz gibi bu kadar ürünlerimizi yapıyorlar gerçekten. Ben kendilerini kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Porsiyon pidemiz de böyle bu şekilde göster.
Evet, porsiyon pidemizde evet ustamız aynı zamanda görüyorsunuz.
Servis mi ediyoruz? Servis.
Evet. Valla makine tüfek gibi uçurdu valla. Öf öf. Maşallah, subhanallah. Gerçekten tebrik ediyoruz. Ustamız.
Malzeme bol.
Malzeme bol. Gerçekten bol. Aynen doğru söylüyorsun.
Bizde kalite şaşmıyor.
Görüyorsunuz sevgili seyircilerim, valla tabak doldu. Hakikaten gayet böyle güzel. Burada aynı zamanda görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Hazır isteyenler için bu şekilde satış yapıyoruz. Yani isteyen.
Evet, burası sıcak zaten şu anda. Bakın dumanını görüyorsunuz sevgili seyircilerim.
Evet, sıcak.
Bakın duman bür bür sıcak, böyle taptaze bir şekilde müşterilerine sunuyorlar gerçekten. Görüyorsunuz burada aynı zamanda burada <laughs> Ayşe Hanım gene yumulmuş. Hiç anlamıyor gerçekten.
Cantıklardan götürüyor.
Hiç anlamıyorum. Böyle bir lezzeti anlamamak mümkün değil bence.
Vallahi. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet Ayşe Hanım gerçekten afiyet olsun.
Gerçekten çok lezzetli. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun sizlere.
Buyurun sizlere de.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Evet, afiyet olsun. Evet, güzel insanlar. Burada gördüğünüz gibi böyle güzel bir şekilde afiyetle. Evet, TARİHİ BURSA CANTIKÇISINI görüyorsunuz. Burada TARİHİ BURSA CANTIKÇISI, TARİHİ BURSA CANTIKÇISI pide salonunu görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz. Evet.
Ya kayık yapıyoruz bir de yoğurdu. Onun kayığı var bir de yoğurdu.
O zaman ben de kayıktan alayım.
Kayıktan. Bir tane burada mı yiyeceksiniz?
Evet.
Tamam, buyurun. Ayran ister misiniz yanına?
Olur.
Tamam. Bir tane servis yapsana abi.
Paket de yaptırmak istiyorum ama.
Bir tane.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Nereden geldiniz?
Aydın.
Aydın'dan geldiniz. Ve TARİHİ BURSA
Ben de ilk kez yiyeceğim.
ilk kez mi yiyeceksin? Az önce ben de yedim. İnşallah afiyetle yedik. Siz de inşallah afiyetle yiyeceksiniz.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum. Evet, yemeğiniz geldi.
Buyurun beraber olsun. <laughs>
<laughs> Eyvallah, sağ olun. Size afiyet olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın. Afiyet olsun.